Selam herkese. Eğitimimizde örümcek gül dikişine geldik. Çok fazla kullanılan, çok keyif veren ve çok güzel duran bir tekniktir. Bakın şimdi beş tane çizgimi çekiyorum. Önemli olan çizgilerin birbirine eşit olması. Uzun kısa farkı olursa yamuk oluyor. Şimdi bakın, ipimi kenarından çıkarttıktan sonra o ilk ipin üstünde kalıyor iğnemdeki ip. Diğerinin altından, diğerinin üstünden. Alt, üst, alt, üst olarak sırayla dönüyorum. Her birinin üstünden mutlaka peş peşe alt, üst, alt, üst denk geliyor. Çünkü tek sayı olarak yapıyoruz. Daha küçük güllerde üç tane çizgiyle yapın. Çok daha tok duruyor küçük olduğu için. Şimdi beş çizgiyle biraz daha e, yayık oluyor ama çok hoş duruyor. E, tek sayı olduğu için bunu yedi ile de yapabilirsiniz. dokuz çok fazla aşırı büyük olur. beş, yedi, küçüklerde de üç çok idealdir. Bu şekilde dönüyoruz. En sona geldiğim zaman da iğnemi alt kısmına batırıp arkadan düğümleyip bitiriyorum.